Evet, ikinci bölümümüze başlayalım. İki kelimeye esasen aslında odaklanıyor olacağız. Early ve de late kelimeleri. Early, erken anlamında umarım duymuşuzdur. Get up early. Klasik kullanımımız oydu. Get up early in the morning. Sabahları ne? Get up early. Erken uyanmak gibisinden. Sıfat olarak en çok öyle göreceğiz ki zıttında da zaten late, yani geç anlamını, geç kelimesini görüyor olacağız. Aynı zamanda ama early bir dönemin, bir zaman diliminin başları, başlangıcı, başlarında gibi bir anlamda katabilecek. Zarf olarak da yine erken, erkenden, başlarında gibi anlamda görebileceğiz. Hızlıca bir göz atalım. Dediğimiz gibi early, late, early, late, early, late. Get up early ya da get up late diye tekrar edelim. Kulağımıza yer etsin. Oh, you're early. Oh, erken gelmişsin. I wasn't expecting you till 7. Seni ne yapmıyordum? Saat 7'ye kadar beklemiyordum. Erken geldin gibisinden. Ya da the bus was 10 minutes early. Otobüs 10 dakika erken geldi. Erkenden yapılan bir kahvaltı için an early breakfast demişiz gibisinden. At an early age. Özellikle bu kullanımı biyografi metinlerinde görürüz. İşte erken yaşlarda piyano öğrenmeye başlamıştır gibisinden. Yine erken anlamıyla çevireceğiz. Bu şekilde bayağı da bir örnek bakmış olalım. Adjective olarak, sıfat olarak dediğim gibi bir de bir dönemle ilgili özellikle zaman dilimiyle özellikle kullandığımızda o dönemin başlarına, başlangıcına bizi götürecektir. Ne demek hocam dersen hemen bakalım. He's in his early 20s. Şimdi 20 dediğimiz yaş neydi? 20 idi. 20s de 20'ler oluyor. Dolayısıyla da 20'li yaşlarının erkeninde deyince zaten bir şeylerin tam gitmediğini, ne diyeyim, yolunda olmadığını anlarsın. 20'li yaşlarının başlarında. Yani henüz daha yaşı 21, 22. O mantıkta kullanıyoruz. Ya da en çok yine göreceğimiz kullanımlardan birisi bu, ne diyelim, gelişmeler yaşanmıştır. Ne zaman? 20. Yüzyılın yıllarında. Hangi yıllarında? Erken yıllarında. Ha? Erken yılları mı? Yok yok, değiştir. Hemen ilk yılları. Dolayısıyla bak ilk diye çevirebiliyoruz. Başı, başında diye çevirebiliyoruz. Ya da burada olduğu gibi işte 1990'lı yılların yine başı gibi algılayacağız. The project is still. Bu proje hala daha nerede? In the early stages. Erken evrelerinde, yani henüz daha başlangıç aşamasında gibi algılıyoruz. Dolayısıyla bir şeylerin başlarına, ilk günlerine, ilk yıllarına bizi götüren bir kullanımı da early'nin mevcuttur. Biz de bu süreçte zaten en çok bu anlamıyla herhalde görüyor olacağız. Son olarak da zarf olarak yine kullanımımız var. Aynı mantıkla erken, erkenden bir işin yapıldığını söyleyecek. We arrived early the next day. Biz geldik. Nasıl geldik? Erkenden geldik. Bir sonraki gün, ertesi gün erkenden geldik gibisinden. Early in the week. O haftanın işte başlarında, hani burada sadece sabah diye düşünüp saatlerinde diye çeviri yapmışız herhalde ama yılla birlikte görüyorsan early in the year dediğimiz zaman ne diyelim, yılın başlarında, yani ilk o aylarında, sezonun, mevsimin başlarında gibi, az önceki o kullanım gibi yani yine görebiliyoruz. Yine şu kullanımı bayağı bir popülerdir. He started writing music. Abimiz müzik yazmaya, yani müzik eserleri diyelim, üretmeye başlamış. As early as, ta 1989 kadar erken bir tarihte, o yıllar kadar geriye gidiyor yani bu kariyeri gibi bir mesaj vermiş oluyor.
Bu şekilde yine diğer örnekleri de sana bırakıp geçiyorum. Early'yi erken dedik. Aynı zamanda bir dönemin, bir sürecin başları, başlarında gibi kullandık. Yine aynı mantıkla erken, erkenden ya da başlarında olarak zarf şeklinde de görebiliriz diyerek early'yi geride bırakıp zıttı olan late'e yelken açtık. Bu da az öncekinin tam tersi, bir işin geç yapıldığını ya da bir şeylerin sıfat olarak kullandığımızda bir şeylerin geç, gecikmiş, geç kaldığını ya da zaman olarak, dönem olarak bir dönemin sonlarında bir şeylerin yapıldığını söylüyor. Ama yine enteresan bir kullanım, yok artık dedirtecek bir kullanımı da var. Sıfat olarak rahmetli, merhum, ölmüş insanlar için, vefat etmiş insanlar için de yine böyle enteresan bir late kullanımı var. Ona da bakıyor olacağız. Zarf olarak da yine geç, gecikmiş yapılan işlerde kullanıyor olacağız. I'm sorry I'm late. Klasik o derse geç kaldığında kurduğun cümleydi diye tahmin ediyorum. Öğretmenim I'm sorry, üzgünüm, I'm late, geç kaldım gibisinden. She's late for work every day. Her gün işine geç kalıyormuş arkadaşımız, uçağımız geç kalmış gibi. Hemen geçiyorum. Yine sıfat olarak az önceki early nasıl ki bir dönemin başlarına beni götürüyordu. Late de sonlarına, son zamanlarına götürüyor. Örneğin biz arkadaşlarımızla buluşacağız. Ne zaman? In the late afternoon. Yani akşam üzeri, öğleden sonra, late vakitte, geç vakitte, yani saat artık 6-7 falan olduğunda gibi. In late summer. Biz bu yıl anca tatile çıkabildik. Ne zaman? In late summer. Geç yaz falan demezsin artık orada. Ha, demek ki yaz döneminin sonlarına doğru, yaz aylarının son kısımlarına doğru gibi bir anlam katmış olacak. İşte bu okul mesela ne zaman inşa edilmiş? In the late 1970s, yani 1970'li yılların sonlarında, 1977, 78, 79 artık o yıllara beni götürmüş oluyor. Bu şekilde diğer örnekleri yine sana bıraktım. Bir de dediğim gibi enteresan, acayip bir kullanımımız var. Rahmetli olmuş, ölmüş insanlar için sıfat olarak late'i de kullanabiliyorlar. Yanında zaten bir insan adı olacaktır ya da bir insana karşılık gelen isim olacaktır. Geç kocası, hı? Geç kocası mı? Bir insanın geç kocası nasıl olabilir ya? Falan dediğin zaman ha bu tamam ya, geç değil de geçmiş, göçmüş gibi falan böyle bir kodlama yapabilirsen rahmetli olmuş, ölmüş gibi bir anlam katıyor. Ablamız da ne yapmış mesela? Söz etmiş, bahsetmiş, konuşmuş. Kimle ilgili? O son kocası. Hayır, geç kocası. Hayır, ne? Ölmüş kocası. Merhum kocasına böylesine ne diyelim sevgiyle, aşkla, tutkuyla söz etmiş gibisinden ya da late deyince Stephen Hawking'le birlikte late'i görünce Allah Allah bu abi neye geç kalmış ya falan demezsin. Ne? Merhum olduğunu, öldüğünü ifade ettiğini hatırlarsın diye umuyorum. Bu tarz dediğim gibi enteresan anlamlar genelde yok artık tepkisi verdiriyor bize. O sayede de belki daha kolay hatırlanıyor. İlk günümüzde de neye vermiştik bu tepkiyi? Well kelimesine vermiştik. Normalde bir işin iyi yapıldığını söyleyen well, oil wells şeklinde atıyorum gördüğüm zaman petrol kuyusu anlamıyla kuyu gibi bir anlamda kullanabiliyorduk. İşte late'de de benzer bir sıra dışı anlamımız var. Zarf olarak da bir eylemin geç yapıldığını ifade etmek için kullanıyoruz.
I got up late. Bugün ne yaptım? Biraz tembellik yaptım. Geç kalktım gibisinden. Ya da gece geç saatlere kadar kalmak için kullanmışız. Geç saatlere kadar çalışmak için yine bunu kullanmışız. Bir de run'la birlikte böyle enteresan bir kullanımı var. Run'ı zaten konuşurken nasıl bir anlam kattığını konuşuyor olacağız. I'm running late. Okula geç kalıyorum. İngilizce'de bu şekilde run late for something gibi bir kalıpla kullanılıyor. Onu da hazır görmüşken değinelim istediğim. Şimdi late için ne dedik hocam? Geç, gecikmiş, geç kalan. Sorry I'm late şeklinde bir kullanımla karşılaştık. Aynı zamanda bir dönemin ne diyelim sonlarına, son zamanlarına bizi götürüyordu. İşte in the late 90s dedik mesela, neydi? 90'ların, 90'lı yılların son zamanlarında gibi kullandık. Aynı zamanda bir de rahmetli merhum ölmüş gibi bir anlamı var dedik. Bir de zarf olarak yine geç, gecikmiş, geç kalmış, geç yapılmış işleri nitelemek için kullanıyoruz dedik. Bu şekilde late'i de gerimizde bıraktık. Şimdi de onu ER almış ya da R almış hali. Daha önce de söyledim. Sıfatlarımıza, zarflarımıza R ya da ER geldiği zaman bizim Türkçedeki daha anlamını katmış oluyor. Bu yapıya da comparative diyoruz. Yani kıyaslama, karşılaştırma yapıları gibisinden. E şimdi late neydi? Geçti. İşte bir dönemin sonlarıydı. Dolayısıyla da later dediğimizde de daha sonra gibi bir anlam katmış oluyor. Bunu da muhtemelen günlük hayatta çok duymuş görmüşsündür. See you later. See you later. See you later. Seninle görüşelim. Görüşürüz. Ne zaman? Later. Daha sonra şeklinde bir anlam katmış oluyor. Daha sonra, sonradan gibi bir zarf olarak en popüler kullanım bizi karşılayacak. Bazen de sıfat olarak sonraki, daha sonraki ya da bir dönemin zaman diliminin yine daha ileriki zamanlarında, son zamanlarına doğru falan gibi bir anlam katıyor olacak. Hadi gel bir iki örnek bakalım. See you later. Dediğim gibi klasik örnek olarak bu kulağına yer etsin. Görüşelim seninle ne zaman? Later. Sonra, daha sonra görüşürüz gibisinden. I met her again 3 years later. Biz onunla 2020 yılında ilk karşılaştık. Sonra tekrar 3 years later. Yani o 2020'nin 3 yıl daha sonrasında, yani 3 yıl sonra onunla tekrar karşılaştık gibisinden. His father died. Babası öldü. Ne zaman? Later that year. Ve işte 2023'te diyelim Ocak ayında buluşmuştuk ya biz onunla. O yılın, yani 2023 yılının Ocak ayının later'ında, yani ileriki günlerinde, daha sonralarında gibi bir zaman diliminin dediğim gibi sonlarına, daha sonraki zamanlarına götürmek için later kullanıyorlar. She later became a doctor. İlk başta işte hukuk okuma niyeti vardı. Avukat olacağım ben diyordu falan filan ama later, daha sonra niyeyse karar değiştirdi. Doktor oldu gibisinden later bir dilimin, dediğim gibi zaman dilimin daha sonrasında bizi götürdü. Sonrasında bir diğer kullanımı da yine sıfat olarak çok da aslında mantık olarak uzak değil. Bir sıralama yaptığımızda 3-5 tane şeyden bahsettiğimizde bir şeyden daha sonraki elemanları söylerken de yine later'ı, yani zaman dilimi olarak aslında daha sonra ortaya çıkmış olanları söylerken de later'ı kullanabiliyoruz. Örneğin bu abimizin later work'leri. İlk başta bu tarz eserler veriyordu ama later eserlerinde, yani daha sonraki, daha ne diyelim zaman dilimi olarak daha sonra çıkmış olan, daha ileriki vakitlerde, zamanlardaki eserleri falan derken bu later'ı kullanıyoruz. Ya da evet, şimdi bu konuyu kısa geçeceğim ama daha sonra In a later chapter, daha sonraki bir bölümde, kitabımızın daha sonraki bir bölümünde daha detaylı bir şekilde ne yapacağız? Konuşacağız gibi daha sonra, daha sonraki gibi anlamlarla da yine later'ı görebileceğiz. Yine bu yüzyıl kullanımımızı zaten hem early'de hem late'de görmüştük ya. Later'da da yine aynı mantıkla işte 17. yüzyılın later part'ında, yani iki bölümü var diyelim 17. yüzyılın. Bir 1600 yılıyla başlayıp 1650'ye gelen kısmı ilk yarısı gibi düşün. 1650'den 1700'e kadar olan o ikinci yarısına da genelde later part gibi bir tanımlama yapıyorlar. Early dediklerinde başlarına gidiyoruz. Late ya da later dediklerinde de ikinci kısmına, sonraki kısmına gidiyoruz. In later life he started playing golf. Abimiz 40'ından sonra golf oynamaya başladı falan deriz ya Türkçe'de. Onu mesela in later life gibi bir kalıpla, yapıyla kullanabiliyorlar. Daha sonraki hayatında diye anlamıyoruz bunu. Hayatının ileriki, sonraki yıllarında, yani daha ne diyelim yaş olarak ileri yaşlarında gibi bir anlam katmış olabiliyor. Hepsinin özünde aslında gördüğün gibi aynı mantık var. Sadece teknik olarak birazcık ya da Türkçe çeviri olarak durumdan durumuna farklı çeviriler yapabiliyoruz. Ama hepsinde beni bir zaman diliminin ilerisine, daha sonraki zamanlarına götürüyor şeklinde düşünelim. Daha sonra, sonradan dedik. Eserlerinden bahsettik hatırla. Later works dedik. Sonraki eserlerinde ya da sonraki derslerimizde bu konuyu da yine konuşacağız sevgili arkadaşlar şeklinde kullandık. Aynı zamanda bir dönemin zaman diliminin sonlarına doğru gerçekleştiğini ifade etti bizlere later kelimesi. Bu şekilde gerimizde bıraktık. Latest, bu EST gelince de ne yapıyordu? Best kelimesinden zaten rahatlıkla hatırlıyoruz. Süperlatif dediğimiz, yani bizim Türkçedeki en, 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 bir grubun içindeki en fazla o özelliği taşıyan elemanı nitelemek için kullandığımız süperlatif yapılar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da late, geç demekse, son demekse falan, latest da en son, en yeni çıkan eserlerde falan, ürünlerde latest kelimesini kullanıyorlar. Örneğin bu işte sosyal medyada özellikle the latest craze, en son yaşanan bir çılgınlık var. Bu en yeni, en son çıkan moda, en yeni trend falan gibisinden. Ya da bu abinin kitabını aldın mı? Bu hanımefendinin kitabını okudun mu? Hangi kitabını? Latest, en son, en yeni çıkan kitabı, filmi gibisinden latest'ı son ya da en son gibi algılıyor olacağız. Çok zorlanmadan hatırlarsın diye umuyorum. O yüzden hızlı geçiyorum ve son olarak da bir adverb, zarf kullanımımız var. Lately diye ly zaten geldiği zaman çoğunlukla zarf yapacak. Bir 3-5 istisnamız var ama çoğu durumda sıfattan zarf yapmış olacak. Şimdi late ne diyorduk hocam? Bir dönemin sonlarına bizi götürüyordu. Bak o anlamını burada kullanacağız. Geç kalmakla ilgisi yok yani. Tamam. Lately deyince de şu an içinde yaşadığım zaman dilimi diye düşün. Bu zaman diliminin sonlarına beni götürüyor. Son günlerimize, son zamanlarımıza baktırıyor. Ve bunun da bir afilli arkadaşı var. Recently. Bu ikisiyle birlikte ben bir 50 kez 100 kez sayacağım. Saymanı da isteyeceğim senin. Lately, recently. Lately, recently. Son zamanlarda, son günlerde, yani geçtiğimiz günlerde gibisinden bir anlam katıyor olacak. Dediğim gibi ne olur yalvaracağım. Geç kalmakla falan ilgisi yok bunun.
Ya Ayşe, Fatma nerelerde ya? Have you seen her lately? Ha? Son günlerde, son zamanlarda onu gördün mü? Şeklinde. It's only lately that she has been well enough to go out. Çok uzun zamandır rahatsızdı. Anca anca sade ve sadece son günlerde, son zamanlarda sağ olsun çok şükür son birkaç haftada mesela ne yapabildi? Dışarıya çıkacak kadar kendini iyi hissediyor, iyileşti gibisinden. She had lately returned from India. Burada da past perfect ile kullanmışız. Yani geçmişte bir olay oldu diyelim. Geçen ay bir kaza yaptı. O kazayı yaptığında daha yeni, yakın zamanlarda dönmüştü Hindistan'dan gibi o olayın öncesindeki aslında son zamanlara baktırmış oluyor. Biz de zaten bu zarfı özellikle perfect tense'lerle görürüz sevgili arkadaşlar. Eğer olay günümüzde gerçekleşiyorsa present perfect, geçmişte gerçekleşiyorsa da past perfect dediğimiz tense'le birlikte görürüz diye arada hatırlatıyor olacağız. Bu şekilde lately'de recently ile birlikte inşallah kulağımıza yer ettirerek bu partı da tamamlamış oluyoruz ve üçüncü partla devam ediyoruz. Hadi buyurun.